Mega Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün kanalımın ilk videosunu, yani kanal tanıtımını yapıyoruz. Kısa bunu da söylemem gerek yok şöyle yüklenirken. Belki chunk var, yüklensin. Şöyle duruyorum. Bunda bu videoda şeyle ilgili biraz bilgi vereceğim. Kanalımla. Böyle küçük bir şey de yaptım böyle gördüğünüz gibi. Bilgisayar birazcık kasıyor. Mega Gaming şöyle videomun şeyleri, bu da benim ismim. Kendim beğenmiş gibi yapmış olmuyorum. Bu da küçük bir hava bir şey, sonra filan yapacağım.
Devam et.
Ben bu kanalda oyun videoları çekeceğim. Herkesin çoğu kişinin çektiği gibi. Yani çok kişinin de demiyorum, yani pek bilgili değilim. O yüzden yanlış bilgi vermiş olmayayım.
Devam et.
Kısacası işte şey videoları çekeceğim. Niye bunun yarısı yanık diye sorarsanız işte hepsini yapamadım. Bunu da zar zor anca şey yaptım. Yarısı iğrenç gözüküyor. Bu kanalda şöyle şeyler çekerim.
Ama güzel beste geldi.
Şöyle göstereyim. Ay. Ya illa şurada bana şöyle yaptırlar değil mi? Şöyle ben göstereyim.
Oh.
Şöyle. Çekeceklerim Metin 2 çok az bir şans. Break Force çekerim. Çoğu kişi zaten bilmez bu gibi şeyleri.
No place match.
Game Force'da başka videolar çekebilirim. Minecraft zaten asıl şeyimiz.
Oh! Oh my god! Emir videomu kapa.
Roblox çekerim.
<laughs> Emir video çekiyor. Bilmiyorum, herhangi bir video çekiyor.
Başka yani bayağı bir şey çekerim. Outlast da çekerim. Kısacası Outlast'a zaten çok meraklıyım. Outlast'ın izlemişliğim vardır. Hatta indirmişliğim de vardır ama bir sorundan dolayı silindi. Kısacası yeniden indiririm.
Niye abi?
Surgeon Simulator galiba artık satılmıyor. Onu da alabilirim ama bulabilirsem artık yapabilirsem.
Ya abi.
Şansıma bağlı. Sesim kötü geliyor olabilir. Birazcık hastayım. <coughs> Aralarda bir hırıltı falan duymuş olabilirsiniz. Astım hastasıyım da o yüzden zaten hasta olunca iyice şey oluyor. Kısacası ben böyle diyeyim. Pek bir şey diyemeyeceğim. Şöyle bir gece yapalım. Ya büyük.
Şunu gece yapalım. Yani başka pek yapabileceğim bir şey yok zaten. Yani günde iki günde bir video falan gelir yani, öyle hafta hafta geciktirmeyebilirim. Eğer hafta hafta geciktirirsem zaten küçük bir bilgi videosu yaparım ben. Bunda sorunumuz yok. Abone olursanız da sevinirim. Yani video beğenirseniz, abone olursanız sevinirim.
Ya böyle bir şey olmaz ya.
Ama videoları ben de çoğunlukla beğenmem izlediklerim ama abone olurum, onu unutmam, onu söyleyeyim. Yani videoyu beğenmemişseniz de hepsi pek fark etmez ama abone olmayı lütfen unutmayın.
Abi Roblox'lar bitti ya, iyi mi?
Arkadaşlar bunu söylemeye zamanı mıydı bilmiyorum ama şimdi de ne yapabilirim yani, bir tek havai fişek gösterisi kaldı, bir şey kalmadı yani pek. Şöyle bir yapalım. Havai fişekle bilgisayarı birazcık fazla kasabilir. O fena kas. Şöyle yapalım. Ay yanlış. Neyse, eskiden çok fazla bir şey vardı. Hepsi ayrı renkti. Ben yani şimdi şey yaptığım için bir sürü kez video çektim. Hatta şöyle şöyle karlan emir falan da yapmıştım bazılarında. Onlardan kalmam. Birazcık kötü çekmiş olabilirim. Güzel olmayabilirim. Siz beni beğenmemiş olabilirsiniz ama videolarımı izlerseniz, abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Bu videodan da bu kadardı. Ama daha bitirmeyeceğim. Birkaç bilgi falan ve benzeri bir şeyler verebilirim. Birazcık eğlenelim dediğim bir şeyler yapalım. Çok az. Şöyle hop. Neyse. Şöyle şey yapalım. Elim de gözükmüyor la benim. He, kar gözükmüyor doğru ya.
Ya
Sesim çok kötü geliyor. Farkındayım. Neyse biz de şimdi şöyle yapalım diyeceğim. Uçmuyor abi ya. O kadar kasıyor ki. Valla. Ya bunlar ne?
öldürmeme gerek yok.
Neye benziyor? Ben kalbe mi benzettim yoksa ben mi yanlış benzettim? Şöyle gidiyor.
Geç.
Neyse
Get up my way.
şöyle hava fişeklerle belki de uğraşacağım.
Keçi
Şöyle yaparsam acaba ne olur?
Bir tane kart seç.
Şöyle.
Oh yeah. Tek.
Sen her vuruşunda o kartlar bana ya
Tek köpekten dolayı yazılar böyle çıkıyor. Niye I'ya basmayayım? Sonra sen direkt şuradan alayım. Şöyle otomatik
bunu alsam. Bunu alsam. Ah abi onu kullanamadım.
otomatik olarak atıyor. Şu anda
Saldıramadım.
kulaklık kullananlara ve bilgisayar sesini full açanlara veya kulaklık kaliteli ise onlara özel açma şeyleri de oluyor.
Box. Magic kapı.
Bazı kalitelilerde de onlar olmuyor. Neyse. Onları da onu da fullleyen artık neyse.
Ya o şeyler sende ne arıyor ya?
Kısacası bilgisayar sesini fullleyen kulaklık kullanıcılarından bir dakikalık bir saygı duruşu. Aslında bir saniyelikti. Veya 5 saniye ne bileyim. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadarcıktı. Bir dahaki videolarımda
Hadi atayım mı kuzu?
görüşmek
Bunu atsam ne kalıyor? 4 kalıyor. Bunu atacağım.
üzere.